Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, yeni yılın ilk İstanbul yarış programıyla birlikteyiz. Ee, kanalıma e, abone olursanız çok memnun olurum. Herkese bol şanslar diliyorum. Ee, İstanbul'da sekiz koşulu bir program var. İlk koşu on yedi kırk beşte başlayacak. Altılı Ganyan'da üçüncü koşuyla saat on dokuzda başlayacak. Birinci koşu maiden bir koşu. üç yaşlı Arap safkanları bin iki yüz metre mesafede meydandan çıkmak için mücadele verecek. Burada üç isim önereceğim. Öncelikle sekiz numaralı Royal Baby. E, Ahmet Çelik idaresinde üçüncülük ve ikincilik yapan bir safkan. E, Bugün de birinciliğe çok yakın olarak görüyorum. E, Meydandan çıkmak için en şanslı isimdir. Rakip olarak Vedat Abiş'in idaresindeki iki numaralı Dizzy Wind ve on, on numaralı e, ilk koşusunda ikincilik yapan on numaralı Lenora e, olacaktır. E, buradaki sıralamam sekiz, iki ve on. İstanbul'da ikinci koşu bin beş yüz metre mesafede şartlı üç koşu. beş ve yukarı yaşlı Arap atları mücadele verecek. Burada da bir numaralı Karagül Bey'i Apranti Cemal Paso ile yarışı kazanmasını bekliyorum. Tek olarak öneriyorum arkadaşlar. İstanbul'da altılı ganyan üçüncü koşuyla başlayacak. Maiden bir koşu. üç yaşlı e, Arap atları bin iki yüz metrede meydandan çıkmak için mücadele verecek. Burayı da üç e, isimle geçmeye çalışacağım. İlk olarak Halis Karataş'ın idaresindeki üç numaralı Brave Quiz benim favorimdir. Ee, bir Red Rocks temsilcisi e, ki üç tane temsilci var Türkiye'de koşan. Biri de yüz altı handikaplı Light of Darkness. Ee, benim en şanslı gördüğüm isimdir. Rakip olarak önereceğim iki isim daha var. dört numaralı Grander Mehmet Kaya ile rakip olacağını düşünüyorum. Ve Mertcan Çelik idaresindeki iki numaralı Bodaköz. Bu üç arası, bu üç isim arasında yarışın geçmesini bekliyorum. üç, dört ve iki benim favorilerim arkadaşlar. Dördüncü koşu altılı Ganyan'da ikinci ayağı iki bin yüz metrede şartlı üç koşu. dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları mücadele edecek. dört numaralı Filandoz ve yedi numaralı Koca Ceviz ekürü olarak koşuya katılıyor.
Burada da dört isim önereceğim. İlki on iki numaralı Aybars Ahmet Çelik idaresinde en şanslı isimdir. Sonra Mehmet Kaya idaresindeki iki numaralı Black Rock ikinci şanslı gördüğüm isim. Vedat Abiş idaresindeki üç numaralı Bonus son yarışını kazan-, kazanırken, e, çok güzel ataklarla kazandı. Üçüncü şanslı gördüğüm isim. Ve, e, sürpriz olarak önereceğim on dört numaralı Mistonya Metin Hamedi idaresinde, e, bir bomba yapabilir. Buradaki sıralamam on iki, iki, üç ve on dört. Beşinci koşu iki bin metre mesafede koşulacak. Şartlı dört koşu, dört ve yukarı yaşlı Arap atları mücadele edecekler. Burada da üç isim çıkardım. Ee, ilki e, ilerlemiş yaşına rağmen bir Kaysbert temsilcisi üç numaralı Öncü Pınar. Aprantisi Mürsel Kayış ile benim favorimdir. Sonra iki numaralı Altın Suyu Mertcan Akın idaresinde ikinci şanslı gördüğüm isim ki son koşusu çok tatminkardı. Ve son olarak beş numaralı Esennur iki ay sonra iki ay ara verdikten sonra nefes açtı. Bu yarışa çok daha iyi koşmasını bekliyorum. Aprantisi Halil Yola Açıcı ile üçüncü şanslı gördüğüm isimdir. Buradaki sıralamam üç, iki ve beş. E, ayrıca e, dört numaralı Demir Yıldız için de e, start provalarını geçemeyenleri e, yarışa sokmuyor T J K komiserleri. Fakat e, dört numaralı Demi, De, Demir e, Yıldız e, sürekli startta kalan bir isim. E, nasıl oluyor da provaları geçiyor, ona da bir anlam vermiş değilim. E, startta kalmaz ise tabii ki şanslı olabilecek bir isim Demir Yıldız. E, ben bugün kuponuma yazmayacağım. Dediğim gibi üç, iki ve beş buradaki tuttuğum isimler. İstanbul'da dördüncü ayak şartlı üç koşu dişilere ait bin üç yüz metre mesafede üç yaşlı İngiliz kısraklarının mücadelesi olacak. E, bugünkü teki ben burada önereceğim. E, o da seri stile sahip olan üç numaralı Maggie Hawk. Hişman Çizik ile e, çıkıp bitireceğini düşünüyorum. Banko olarak öneriyorum üç numaralı Maggie Hawk'u.
İstanbul'da beşinci ayak dört yaşlı Arap atlarını bin dört yüz metre mesafede seyredeceğiz. Burada ekürü var. beş numaralı İlk Parıltı ile sekiz numaralı Güldağ ekürü olarak koşacak. Ve üç isim önereceğim. İlk olarak iki numaralı starttan çıkacak olan iki numaralı Sarıyerli Halis Karataş'la benim favorim. E, son iki koşusunu değerlendirmeye almıyorum ki bir önceki koşusunu kazanmıştı. E, komiserlerin terfisiyle e, en sona atıldı. E, son koşusu da e, performansı kötü olsa da e, benim için bugün e, benim favorim iki numaralı Sarıyerli. Sonra Mehmet Kaya idaresindeki bir numaralı Sadekar ve Ahmet Çelik idaresindeki üç numaralı Afşar e, bu koşu için yeterli olacağını düşünüyorum. iki, bir ve üç diyorum beşinci ayak için. İstanbul'da kapanış yirmi bir otuzda olacak. bin dört yüz metre mesafede şartlı dört koşu. dört ve yukarı yaşlı İngiliz kısraklara mücadele edecekler. Burada da dört isim önereceğim. İlk olarak Vedat Abiş'in idaresindeki yedi numaralı Mistefne e, ilk şanslı ismim. Sonra idman pistinde beğendiğim üç isim var. Ki ilki on iki numaralı e, Mid Hunter, Halis Karataş idaresinde ikinci şanslı gördüğüm isim. Sonra yine idman pistinde beğendiğim on üç numaralı e, Last for Life. E, bugün e, takısında da değişiklik yaptı Deniz Yıldız ile. E, bugün yine şanslı bir isim olacaktır. bir numaralı Heva iki yarış önce e, çok güzel bir e, birincilik kazanmıştı. E, İdman pistinde de ben çok beğendim. E, yine kazanabilir. Görkem Özçelik'le dördüncü şanslı gördüğüm isim. Ve sürprize önereceğim isim de e, Mertcan Çelik'in idaresindeki on dört numaralı Prenses Zülal. E, sürprizleri önereceğim isimdir. E, sıralamam öncelikle yedi, on iki, on üç ve bir. E, bahis için ve e, sürpriz için on dört numaralı Prenses Zülal'e de dikkat diyorum. E, birim fiyatlar artınca tabii e, at söylerken de e, dikkat etmeye çalışıyorum. E, ister istemez e, limitleri e, aşabiliyoruz. E, tabii herkesin de kendi limiti var. Kendi e, limitlerine e, uymaya çalışıyordur muhakkak. E, artık yapacak bir şey yok. Herkese bol şanslar diliyorum. E, kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen arkadaşlar. Hoşça kalın.